Herkese merhaba. Ee, bugün Android Studio'da e, toplama işlemi yapan bir e, butonları olan bir toplama işlemi sonucunu bize yazdıran e, uygulama tarzı basit bir şey yapacağız. Uygulama yapacağız. File, New, New Project diyerekten olaya başlayalım. Yeni bir proje oluşturalım hep birlikte. Android Studio videoları çekmeye başladım. Bunun sebebi e, kendi öğrendiklerimi sizlere aktarabilmek ve ben de Android Studio şu an sıfırdan başladım ve bu çekeceğim ilk video, öyle söyleyebilirim size. E, hani hep beraber birlikte bir şeyler öğrenelim ve öğrendiklerimi kaydetmek açısından böyle bir iş yapmaya başladım diyelim kendi açımdan ve e, bunun benim açımdan yararlı olacağını düşünüyorum ve sizlere de bir şey katabilirsem e, benim açımdan çok daha mutluluk verici bir olay olacak. E, evet, aplikasyon adı olarak e, toplama projesi ismini verebiliriz. Next diyoruz. Burada e, Android'in hangi versiyonlarında çalışacağı konusunda bir seçenek çıkıyor karşımıza. En baştakini seçerek devam edebiliriz. Ee, buradan Impact Activity'yi seçerek devam edelim. Main Activity üzerinde çalışacağız. Finish diyoruz ve e, proje dosyamızı açıyoruz. Hani bütün detaylarıyla Android'i biliyor muyum bilmiyorum. Fakat elimden geldiği kadar öğrendiklerimi e, Türkçe olarak bir içeriğe aktarmak istiyorum. Bunu belki çok iyi Android'i bilen kişiler e, benim anlattıklarımı yadırgayabilir. E, veya benimle hani e, sen daha çok basit düzeyde biliyorsun gibisinden diyebilir. Ben bunu e, sadece hani kendi bilgilerimi belirli bir ortamda tutmak için, e, dönüp baktığımda bir çalışma olduğunu göstermek için e, yapıyorum. Öyle söyleyeyim. E, şimdi öncelikle burada e, bir Android e, sisteminde Main Activity Java bölümü var. Burada Java kodlarımızı yazıyoruz. Java kodlarımızı e, butonların tıklandığında neler yapacağını, nasıl çalışacağını vesaire bu bölümde yapıyoruz. Activity Main X M L bölümünde ise e, bu bölümde ise gördüğünüz üzere Hello World şeklinde bir text var. E, ve bu textleri yani e, ekranın düzenlemesini doğrudan doğruya bu bölümde oluşturacağız. Fakat e, Concentric Layout'ta çalışmak biraz zor olduğu için ben bunu e, Res bölümünden, e, Layout bölümünden kendi açımdan daha kolay ve sizin açınızdan daha kolay olması için e, bayağı bir uğraştım bunu da yapmak için. Hani daha kolay nasıl yaparım, nasıl bulurum, bunu nasıl şey yaparız diye. E, relative layout şeklinde e, çalışabiliriz diye düşündüm. E, ve bunun ismini de benim çalışmam şeklinde koyabiliriz. E, buraya relative e, layout yazdığımız zaman e, doğrudan doğruya relative layout'la açılmış yeni bir e, X M L projesi gelecek. Şurada gördüğünüz üzere bu relative e, burada activity main'deki ise constraint layout. E, constraint'te e, şu görmüş olduğunuz e, ölçeklerle çalışma yapıyorsunuz. E, buraya yeni bir şey koyduğunuz zaman mesela direkt tepeye geliyor ve bunu buraya aldığınız zaman otomatik olarak buraya gelmiyor. Ve bu buradan tutup e, bunun ölçülerini belirlemeniz, e, ayarlamalarını yapmanız gerekiyor ve bu sizi başlangıç için zorlayabilir. Açıkçası beni zorladığı için e, daha kolay nasıl yapabilirim diye baktım ve bu yöntemi buldum. Hani onun için e, size benim yaptığım açıdan anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu kendime de anlatıp kendimi de pekiştirmiş olacağım diyebilirim. E, benim çalışmama geçelim derken e, Android Studio yanıt vermiyor dedi. Ve bu ciddi manada beni sıkıntıya soktu. Videoyu durdurup tekrardan devam edeceğiz. Ee, evet, bir saniyelik e, kısa bir takılma yaşamış aslında da ben hani tırstım, ilk video olduğu için bir anda donunca dedim hani sıkıntı olmasın. Ee, benim çalışmama geçtiğimiz zaman e, Activity X M L'i kapatabiliriz. Benim çalışmama geldik. Şimdi öncelikle e, bizim number, yani sayı alan, sayı yazabileceğimiz iki tane e, bölümümüz olsun. Bunları bu şekilde yerleştirelim. İkisi birlikte bu şekilde, evet, şu şekilde yerleştirelim. Daha sonra e, buraya hemen bir tane buton koyalım. Şu bölümden arama yapmak istediğimiz zaman e, daha kolay oluyor. Şuradan tabii hepsini seçip e, button yazıyorsunuz ve bütün her yerde arıyor. Eğer ki sadece e, atıyorum e, layout'ta ararsanız mesela buraya button yazdığımız zaman button gelmiyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ben de neden gelmiyor gibi şeyler olabilir. Bazen e, bu program derleyicilerini kullanırken ciddi manada çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Öncelikle program derleyicisini de öğrenmeye çalışıyorum ve size de bunu aktarmaya çalışacağım. Hemen buraya bir buton koyalım. Butonumuzu da yerleştirdik. Şu an e, bu ikisi birlikte hareket ediyor gördüğünüz üzere. Daha doğrusu şöyle yaptığımız zaman ikisi birlikte, hatta üçü birlikte hareket ediyor. Bunun sebebi de e, bu bölmelerden birbirlerine e, bağlantılı olmaları. Yani hepsi birlikte hareket edecek. E, atıyorum, neyse onu daha sonra inceleyelim. Şu an için e, bir tane textimiz, ikinci textimiz ve bir butonumuz var. E, butonumuz isim almış fakat text field'larımıza herhangi bir e, otomatik isim atanmış, atanmış pardon, I D de atanmış pardon. E, butonlarımızın ve textlerimizin I D'sini e, bu işlemleri yaptırırken kullanacağız. Şimdi e, butonumuza topla ismini verelim. Daha doğrusu butonumuzun içinde topla yazsın. E, sayı olarak e, numberlarımızın içinde de şuradan hemen hint bölümüne geldiğimiz zaman e, number, daha doğrusu birinci sayı diyelim. Buna da tam tersi olacak. Çok özür diliyorum. Ee, ikinci sayı, buna da birinci sayıyı yazalım ve şöyle bir görüntümüz olsun. Hani görüntü açısından sadece yaptım bunu. Ee, toplamadan sonra da bir text view text view ekleyelim. Ee, mesela text view'da topladan hemen sonra ekleyebiliriz. Text view'un ölçüsünü biraz büyütelim. Ee, text view'un konumunu değiştiriyor. Şu an ölçüsünü büyütmedi. Ee, text view'un size'ını büyüttüğümüz zaman hemen şuradan e, sayısal sonuç şeklinde yazarsak daha güzel olacak.
Text view iki değil de text view I D'mizde text view yapalım. Bunu değiştirmeyi unutmayın. Ee, daha sonra e, hani kodları yazarken bundan tekrar bahsedeceğim ama e, değiştirelim şimdiden. Kesinlik olsun. E, yirmi beş S P değil D P kullanmak daha mantıklı. Genelde D P kullanıyoruz. Ee, evet. Şimdi butonlarımızı tasarladık ve hemen kodlama aşamasına geçelim. Kodlama aşamasında şimdi e, ne yapacağız? Ondan bahsedeyim biraz. Buradaki e, bu bölümde number kullandık. Number'da bulunan, number textimizde bulunan e, sayıyı alıp buradaki sayıyı alıp, daha doğrusu buralara sayı atayıp, yani telefonun alttan çıkacak ekran görüntüsüyle sayı alıp buralara sayısal değerler gireceğiz. Ee, sayısal değerler vermeden önce hemen buraya geçelim. Ee, R layout yani görüntüde olacak layout activity main gözüküyor şu an. Ben bunun activity main olmasını istemiyorum. Ben burayı benim çalışmam yapacağım. Benim çalışmam gözükmesini istiyorum ben. Daha sonra benim çalışmam gözükmesini istedikten sonra hemen public sınıfından void e, on button click view V diyorum ve parantezimi açıyorum, aşağı iniyorum. Şimdi burada hemen e, symbol view ve ulaşılamadı diyor. Alt enter D diyerek e, import class diyorum ve importlandı view görüntüleme. E, şimdi on button click, butona tıklandığı zaman ne yapacak bu uygulama? Yani şu butona tıklandığı zaman ne yapılacak? Bunu e, burada kodlayacağız. Hemen başlayalım. Edit text. Edit text ne diye sordu bana yine. Yine import edeceğiz. Hemen şöyle alt enter import class ve edit text text bölümü gelmiş oldu. Ee, şimdi edit text E bir. E bir isimli bir edit text'imiz var diyelim. Bunu da şu şekilde tanımlayalım. Edit text ee, find find view by I D, e, şu I D'li text'i bul. R I D edit text.
Şimdi burada ne yapıyor bu e, kod bölümü? Bu kod bölümünün yaptığı olay şu. Yalnız edit text neden kabul etmedi? Alt enter. Ee, bir saniye. Hemen bulacağız. Evet, şuraya bir nokta koymuşum. Çok özür diliyorum. Ee, edit text'i bul diyoruz. Edit text E bir olsun diyoruz. Edit text'teki değerimizi de daha sonra alacağız. Şimdi bu edit text E bir hangisi oldu? Edit text E bir bu oldu. Şu an için bu. Yani bunu kod bloğumuzda tanımlamış olduk. Şimdi aynı şekilde ikincisini yapalım hemen. Aynı şekilde yazarak yapmak daha iyi olduğu için yukarıdan kopyalamadan belki amelilik olarak görüyor olabilir birçok e, benden çok daha iyi kod yazan insan. Ama ben hepsini teker teker üzerinden kendim de geçtiğim için yazarak yapmaya çalışıyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Yeni öğreniyorsunuz özellikle ki ben de yeni öğreniyorum. Açık ve net belirteyim. Ee, edit text ikimiz, ikimizi de belirledik. Şimdi bir de ben buraya sonucu yazdırması için, sayısal sonuç yazabilmesi için bir ne koydum? Ee, text view koydum. Sayısal sonuç text view gördüğünüz üzere burada. Ee, sayısal sonuç text view'ü de aynı şekilde tanımlayacağım. Text view, text view sınıfında T bir isimli ve yine bize diyor ki text view ne diyor? Text view sınıfını import ediyoruz. Ee, daha sonra hemen yine aynı şekilde benzer şekilde text view e, tanımlayıp find view by I D yine R I D e, text view olacak burada da text view şeklinde yazıyoruz. E, nereden geliyor bu isimler text view, edit text? Hemen ona bakalım. Yine dediğim gibi buradan tıklıyoruz. I D'si text view, I D'si text view, ismi text view. Peki ben bunu e, buradan değiştirebilir miyim? Evet, değiştirebilirim. Yine aynı şekilde bu bölümden e, her X M L oluşturduğumuz X M L'in de yine e, sıfırdan kodlanmış hali var. Bu bize derleyici neyi sağlıyor? Otomatik olarak onları kodlamadan yerlerine yerleştirip isimlerini belirleyip çok daha kolay bir şekilde e, da uğraşmadan bunları elde etmemizi sağlıyor. Burada TextView'ün I D'sini yine Android I D şeklinde bu şekilde belirlemişiz. Buradan da ismini değiştirebiliriz. Daha görüntü açısından ve yapım açısından kolay olan bu bölümden de değiştirebiliriz bu kodları. Ee, devam edelim.
Text view'imizi de belirttik. Şimdi integer sınıfından number e, sayı bir isimli bir integer oluşturalım. Integer e, ve bunu edit text birden alalım. Integer sayı biri oluşturduk ve bunu integer olarak e, edit text birden aldık. Ve bunu string olarak nitelendirdik. E, toString olarak nitelendirdik. Daha sonra yine integer sayı iki olarak integer sınıfından parse int deyip E ikiden get text diyerek ikinci textimizi aldık. Yine bunu bir string'e dönüştürdük. Ee, ve kapattık. Yani bu olayda ne yaptık? Ee, kısaca anlatmak gerekirse e, edit text bir E bir bölümünde şurada birinci textimizi, yani şu text number olan number olarak koyduğumuz yerdeki e, sayı yerini oluşturduk ve bu sayı yerine girilen sayıyı E bir üzerinden get text'e alıp string ifadesi şeklinde ifade ettik. E, ve biz ne yapmak istiyoruz? Toplama yapmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Integer toplam diyorum. Ee, sayı bir artı sayı iki diyorum. Sayı bir ve sayı ikiyi topluyorum. Normal e, C'de, Java'da giriş kısmındaki toplamın aynısı. Hiçbir fark yok. Ve en son olarak bunları ben yazdıracağım. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Hemen geçiyoruz. T bir yani text view. Text view'imizi, şu text view'imizi set text, set text, set belirle demek, get al demek. Set belirliyorum. Ee, integer, yine integer to string topla. Toplam. Şimdi kod bloğumuz tamam. Hani bunu ben de ilk başta bir gözüme korkuttum. Nasıl bir şey bu, nasıl bir şey falan diye. Fakat biraz olayı hani birkaç defa yaptıktan sonra anladım. Ve sizinle size de aktarabildiysem çok mutlu olacağım. Ee, Integer belirleyip topladık. Ee, yalnız şu an bir hata aldık. Integer'da zannımca. Integer sum alalım. T bir set text parantez içinde integer integer e, to string toplam. Evet. Şu an oldu. Zannımca yanlış mı yazdım artık? Tam emin değilim ama bir hata verdi. Şu an için tamamladık. Evet. Ee, benim çalışmamı da buraya belirttik layout çıkışı olarak. Ee, şimdi benim çalışmama gelelim. Kod kısmı da tamam. Çalıştıralım olayı. Nexus beşte çalıştır diyoruz. Olayın çalışmasını bekliyoruz. Burada şimdi gelecek. Biraz zaman alıyor. Neden pek anlayamadım ama hani bilgisayarın özellikleri pek kötü değil ama biraz zaman alıyor gelmesi. Kapatmış mıyım acaba diyorum. Tamamen kapatıp bir tekrardan açayım isterseniz. Tamamen kapattım. Ee, tekrardan çalıştırıyorum. Bir hata aldık yine. Ee, A P K moment şu an zannımca bilgisayar takılıyor ve sebebini anlamıyorum. Neden bu kadar çok kasıyor bu? Tekrardan basalım. Evet, Nexus beşte çalıştıralım. Evet, emülatörümüz geliyor. Hemen gelecek şimdi. Biz o sırada şuradan kodlarımıza tekrar bakalım isterseniz. Ee, benim çalışmam layout'unu oluşturduk. Ee, edit text E bir diyerek e, text yani number olarak koyduğumuz text'i buradan aldık. Daha sonrasında e, edit text biri Burada isim olarak tanımladık. Edit text bir, E biri edit text olarak tanımladık. E ikiyi edit text iki olarak tanımladık. Text view'imizi yani e, sonucumuzu, sayısal sonucumuzu da T bir olarak tanımladık. Daha sonra ne yaptık? Integer sayı bir dedik. Sayı bir. E, get text E birden E birden bu sayı biri al. String olarak e, al. Daha sonra e, E ikiden yine bunu al string olarak. Daha sonra integer yap. E, sonucu da ekrana string olarak integer'dan string'e çevirerek bas. Bakalım. Evet, projemiz şu an başladı. Buraya basıyoruz. Mesela e, bir ve üçü topla diyelim. Aa, evet. Bu aşamada böyle bir şeyle karşılaşacağımı zannetmiyordum. Zannımca büyük bir hata yaptım. Ama e, olay nerede? Hemen bakıyoruz. E, ben buraya public void sınıfında bir e, olay tanımladım. On button click. Butona basıldığı zaman. Ama ben gidip burada butonuma e, bunu tanımlamadım. Yani bu buton şu an için herhangi bir activity veya e, bir kod bloğu çalıştırmıyor. Peki bunu nasıl çalıştıracağım? Burada görmüş olduğunuz on click yerine on button click main activity'den seçtim bunu ve bunun save dedikten sonra e, topla dediğimiz zaman uygulamayı bir durduralım. Buradan da bir durduralım. Toplaya gidelim. E, on button click main activity seçtik. E, save'ledik. Save'ledik. Çalıştırdık. E, toplama projem toplama projesi daha doğrusu iki ve üçü topla dedik. Bakalım, topla dedik. Yine toplamıyor. Çok ilginç. Çıkalım tamamen. Tamamen çıkalım. Toplaya on button click'i verdik. Çalıştır dedik. OK dedik. İnşallah bu sefer toplar. Sizi bayağı bekletiyorum ilk videoda ama ilerleyen videolarda daha da hızlanmaya çalışacağım. Kusura bakmayın. Buraları biraz atlayarak izleyebilirsiniz hani. Ee, özür diliyorum onun için ciddi manada.
Tekrardan çalışıyor. Yani bu olayı da ben de daha net olarak çözemedim. Hani bu save'leyip direkt buradan gösterme işlemini de yapabiliyorlar ama ben de nedense ikidir olmuyor ve bilgisayar hani olayı hızlı bir şekilde de çalıştırmıyor. Ciddi manada hani buna biraz sinirlenmedim değil. Sinirlendim yani. Birlikte e, yine ilerlemeye devam edeceğiz. Ben bunları, projeleri GitHub'a da yükleyeceğim. Çok basit düzeyde de olsa bu projelerim. GitHub'da da bir sayfa oluşturup o sayfaya da bunları atacağım. Siz direkt projeyi indirip üzerine değişiklik yapıp veya direkt çalıştırıp da e, görebileceksiniz. Bunu da yapmayı düşünüyorum. E, bakalım. Bakalım bu sefer olacak mı? Hani beni utandırma ilk videom. Evet. yirmi beş artı on beş kırk e, çalıştırdı. E, yine aynı şekilde on üç artı on beş yapalım bakalım. yirmi sekiz, evet. E, on beş artı on beş yapalım. Toplatalım. Evet, otuz. E, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu projenin üstünde başka işlemler de yapacağız. Tabii e, ilerleyen videolarda farklı şeyler de yapacağım. Ve bu ilk video olduğu için gayet bayağı bir heyecanlıydım. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalanırsınız. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar. Sağ olun.